Test, test, test.
Herkese iyi günler.
Afşin Bey nasıl oturuyorsun?
Yan yana mı otursun?
Sen nasıl istersen abi ben.
Şöyle bırakayım.
Ay.
Herkese iyi günler tekrardan.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Umarım güzel bir gün olmuştur. Nasıl Sezgin?
İyiyim, teşekkürler. Sizleri sormalı Afşin Bey. Nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Bu seninle ikinci sahneye çıkışımızı hatırlıyor musun?
Doğrudur, aynen. İlkinde de Inflow'un ilk ödül töreninde, aynen ilk zirvesinde bir konuşma yapmıştık beraber.
İlk zirvesinde. Evet. Nasıl konuştuğumuzu hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum çünkü şöyleydi, 3 kişiydik.
Türkçe konuşan bir tek sen var.
Lüks, aynen lüks ve seyahat üzerineydi. Hatta hanımefendilerden bir tanesinin İngilizcesi çok kısıktı böyle. Ve yanımda oturuyordu. Hani ben onu duymak için uğraşırken acaba senin nasıl duyduğunu çok merak ediyordum. Hani diyordum ki acaba hanımefendi ne diyor?
Biz Sezgin'le ilk Inflow'u yaparken sahneye çıkmıştık. O günden beri de sağ olsun hep projelerimizde ve etkinliklerimizde bizi yalnız bırakmıyor. Gerek Türkiye'de olsun, gerek başka yerlerde olsun. Sanırım ortalama, yani influencer olmayı son birkaç yılın mesleği olarak kabul edersek sen o birkaç yıldan çok daha öncesinden beri bu mesleği yapıyorsun, değil mi?
Aynen baktığın zaman hani ilklerden bir tanesiyim diyebilirim bu konuda.
Kaç yıl oldu yaklaşık?
İşte 2011 yılında başlamıştım. İlk projemi 2013'ün Temmuz ayında yaptım. 2013 Temmuz. Hani proje bazlı alırsan
Ne, 9 yıl olmuş.
oldu. Aynen.
Olmuş. Peki mesela ilk bu işi yaparken, başlarken ne bekliyordun? Yani özellikle komünitenin, yani insanların ilgisini fark ettiğinde, ürettiğin içeriklere yönelik beğenilerini, onların takdirlerini fark ettiğinde ne hissediyordun ya da ne beklemeye başladın bugünden itibaren?
Ben bunu hani daha önce de anlattım. Belki aranızda duyan ya da duymayan, bilen bilmeyen vardır diye. Ben bunun buraya gideceğini tahmin ediyordum. Yani hani yurt dışında takip ettiğim bloggerlar vardı. O zaman sen de hatırlarsın. Influencer diye bir kavram yoktu da.
Doğru.
Hani Instagrammer vardı, hani Twitter'cı vardı, işte blog yazan insanlar vardı. Bunlarda benim yurt dışında özellikle Kanada'da takip ettiğim bir tane arkadaş vardı. Bunlar bildiğim böyle işte markalarla Kanada'dan Londra'ya, Londra'dan işte bir tane şampanya markasının davetlisi olarak oradan işte Bentley'lerle beraber Paris'e geçiyorlar, duruyorlar orada işte Moet'nin fabrikalarında bir deneyim yaşıyorlar falan. Ben bu işin buraya gidebileceğini ve bunun aslında Hani seninle daha önce konuştuğumuz gibi yani hani paradan ziyade bir deneyim olabileceğini gördüm. Yani sana paranın alamayacağı şeyleri vermek. Yani hani anlatabiliyor muyum demeye çalıştığımı?
Ben çok iyi anlıyorum.
Aynen. Yani hani sana paranın satın alamayacağı bir deneyimi sağlaması gerekiyordu mantık olarak. Yani hani senin o komüniten aslında hem onlara göstermeye çalıştım. Benim istediğim, ben seyahat etmeyi çok seviyordum. Seyahat etmeyi çok sevdiğim için ve dünyada benim gibi olan insanların çok olduğundan da emindim. Yani çünkü hayatın kendisi çok zor, çok karmaşık, çok yoğun ve bu yoğunluğun içinde bir yerlere gitmek istiyoruz. Yani hani ve bu gitmek istediğin yer aslında yani o an olmasam bile ya şu telefon seni 2 saniyeliğine oradan uzaklaştırabiliyordu. Hani benim ilk çıkış amacım oydu normalinde yani hani.
O bile herhalde o yoğun hayatlarda ufak ilham anları, ilham yaratmak veyahut da bir istek yaratmak adına aslında faydalı anlar. Dolayısıyla biz de o zamanlar ilk globalde influencerlarla çalışmaya başladığımızda ilk fark ettiğimiz şeylerden bir tanesi, influencerların komünitelerine sadece bir güzel bir yeri, restoranı, oteli veyahut da destinasyonu göstermek yerine oradaki hikayeleri ve deneyimi aktarıp aslında ilham vermesi. Beni de en çok etkileyen şeylerden bir tanesi buydu. Ama tabii bazı case'lerde, ki bence senin case'inde de var biraz, bu ilham verme olayı birkaç adım öteye de girebiliyor. Mesela bunu ben şuradan örnek verebilirim. Sen de tamamlarsın. İtalyan bir influencer arkadaşımız var. Andrea. Andrea 2 yılda yaklaşık 45 kilo falan verdi. Ve şu an inanılmaz fit. Senden yakışıklı olmasın. İtalyan ama ve onun yaptığı şey şu takipçilerine. Eğer gerçekten böyle bir hayat istiyorsan, sağlıklı bir vücut istiyorsan, fit bir vücut istiyorsan, sağlıklı yaşamak istiyorsan bu seninle yapabileceğin bir şey. Çünkü ben bunu böyle yaptım. Ve onunki majör bir örnek. Yani hakikaten yani A noktasından B noktasına değil, Z noktasına gelmiş durumda. Mesela sağlıklı yaşam, fitness, spor vesaire konularında bu mesela o ilhamı birkaç adım öteye götüren şeylerden bir tanesi. Çünkü şunu da biliyoruz. Pek çok insan takip ettiği influencer'dan etkilendiği için hayatında bazı şeyleri iyiye doğru değiştirmeye çalışıyor. Senin case'inde de spor aslında böyle bir yer teşkil ediyor.
Abi şöyle bir şey var şimdi. Ben biliyorsun hani bu işte Facebook çalışanları, Instagram çalışanları bunlarla da aram iyi ve bunlar hani sana ara sıra yan yana geldiğinde ya da işte onlarla online konuştuğunda şeyi söylüyorlar. Hani insanlara ya ilham ver ya da öğret diyorlar. Hani bu etkileşimin, engagement'ın büyümesi, ilerlemesi için bir şeylerin ilham veriyor olması gerekiyor. Şimdi burada da şunu düşün.
Ara yapacağım. Ben insanlarla eskiden kahve buluşması yapıyordum. Kahve buluşması yaptığımda da işte böyle bir yarım saat olsun, bir saat olsun hiç tanımadığın insanlara dokunuyorsun. Yani diyorsun ki anlat. Yani ben Eskişehir Üniversitesi'nde konuşma yaptım. Sabah cumartesi 11'de 600 kişi vardı salonda. İşte bana öğretim görevlilerinden bir tanesi dedi ki sunumunuz nerede? Ya dedim benim sunumum yok. Hani çünkü dedim her gittiğin yerde ya da okulda hani farklı kitlelere dokunuyorsun. Yani hani bu şey gibi düşünme. Bir okuldaki öğrenci kitlesinin merak ettiği şeyle diğer taraftaki aynı değil. Şimdi ben dedim soracağım sorunuz var mı diye ve dedim onlar soracaklar. Yeter ki dedim siz ya olmayın ya karışmayın. Ve gerçekten öyle oldu yani insanların o merakı, hani o insanlara dokunuyor olman. Bu kahve buluşmalarından bir tanesinde çok sempatik bir çocukla tanıştım. Hiç konuşmuyor. Yani hani ama hiç konuşmuyor ve o yarım saat böyle geçmek bilmedi bir yerden sonra benim işim var gitmem lazım. Kardeşim dedim ya benim dedim kaçmam lazım dedim. Abi bir şey soracağım dedi. Dedim buyur. Abi ben dedi kızlarla nasıl konuşacağım? Dedim ki imkanı yok. Niye dedi? Ya dedim sen daha benle konuşamıyorsun. Kızla dedim nasıl konuşacaksın? Ya abi dedi öyle şey mi olur falan. Bak dedim birkaç tavsiye. Önce dedim okulu bitir tamam okulu okurken. Dedim spora başla. Bir dedim Pinterest aç. Üzerine çeki düzen ver. Seyahat edebiliyorsan et. Edemediğin yerlerde dedim bol bol dedim oku. Bir dedim kendine yatırımı yapmaya başla. Kendine dedim bir özgüvenin gelsin. Ondan sonra dedim o diğer istediğin kısım kendiliğinden gelecek, gelişecek. Şimdi sana geçen gün de söyledim mesela. Ben spor yaparken bazen özellikle bu kardiyoyu yaparken çok zor oluyor. Yani hani spor yapanlar biliyordur. Hani kardiyo dünyanın en sıkıcı şeyi ve bitmek bilmiyor. Ben orada şeyi sayarken dakikayı mesela bazen paylaşıyorum bunu ve sırf oradaki o sorumluluk yüzünden yapıyorsun. Hani onu attığında o insanların gerçekten buna bakıp sana o mesaj atmaları, işte senin sayende spora başladım, ya kilo verenler, hayat hikayesini değiştirenler ve bunları seninle paylaşıyorlar. Her gün yaptığı sporun o saatten şeyini gönderiyor sana, kaç kalori yaktığını. Yani sen de onu orada kandırmak istemiyorsun. Hani geldim sadece çıktım ben bu fotoğrafı atayım devam edeyim demiyorsun. Güzel bir şey. Hani insanlara en azından bir parça da olsa bir dokunabiliyor olman.
Bu ama ekstra sorumluluk da veriyor, değil mi?
Abi veriyor tabii ki yani o baskıyı ama her yerinde hissediyorsun ki. Yani eskiden sen benim başlangıç hikayemi daha iyi hatırlarsın. Yani hani ben Instagram'dan influencer'lığa geçerken ben şeyden sıkıldığımı söylüyordum. Yani gün doğumuyla beraber uyanalım, gün batımına kadar fotoğraf çekmeye devam edelim kısmında. Ara sıra sen hiç soluklanmak, bir yavaşlamak, o kalabalıktan bir sorumluluktan uzaklaşmak istemiyor musun? İnsanların çünkü senden sürekli bir beklentisi var. Yani o zaman da mesela fotoğraftı. Ve bunu biliyorsun yani hani günde iyi fotoğraf bir kare çıkar. Yani ikinciyi çıkaramazsın. Yani çok zor. Bir de o zamanlar şimdiki gibi değil, böyle 3 günde 5 günde bir şey paylaşmıyorsun. Günde 8 tane fotoğraf paylaşıyordun yani. Hani
Bu bana şeyi hatırlattı. 2015-2016 yılından beri dünyada bir sürü influencer'la beraber seyahat ettik, iş yaptık. Şimdi mesela bugün dönüp baktığımda pek çoğunun bu işi yapmadığını görüyorum ben.
Bu sorumluluğu devam ettiremediklerinden dolayı mı sence?
Abi yani hayatın her şeyinde bence yani orijinal içerik, sürdürülebilir içerik. Sürdürülebilir içerik hayatın kendisi. Eğer sen kalkıp 9-5 işine gidemiyorsan bile bu sürdürülebilir bir şey değil senin için artık. Hani bir değişiklik zamanının geldiği anlamını geliyor. Ve burada hani gördüğün kısımda bunu sürekli üretiyor olman, bunu sürekli yapıyor olman gerçekten çok zor. Çünkü bu bitmiyor. Yani hani sen ara sıra durmak istiyorsun ve burası durmuyor. Yani hani daha önce de anlattık, konuştuk. Şeye gidiyorsun tatile ve aslında orası o kadar güzel değil. Ya da belki seni o kadar etkilemiyor ama senin orayı göstermen gerekiyor. Yani anın tadını çıkarmak diye bir şey yok. Hani buradan Bali'ye kadar gittim. Bali'nin en güzel otellerinden bir tanesinde kaldım. Havuza sadece 2 defa girdim. Biri akşam o sivrisinekler eşliğinde, diğeri de fotoğraf çekmeye diye. Yani hani yatayım bir güneşlenmişliğim, hani orada bir durmuşluğum, hiçbir şeyim yok. Sürekli bir içerik üretmeye çalışıyorsun ki döndüğünde paylaşacak, insanlara anlatacak bir şeyin olsun diye.
Durmak istiyor musun hiç?
Abi istiyorsun tabii ki çünkü o diğer insanları görüyorsun mesela, onların enerjisi var ona şu anda. Senin artık yok. Yani onlar durmuyor. Sürekli bir içerik üretiyorlar. Ben çok sevdiğim bir arkadaşımla Kapadokya'ya gittim. Böyle 2 gün 3 gün oldu. İşte şey başında böyle soba başında oturuyoruz diyelim orada. Dedim ki ya abla dedim hani bu genç nesilden dedim 2 tane influencer olsaydı burada dedim günde 3 Reels çıkarmışlardı. 5 post atmışlardı. 57 tane hikaye. Benim telefonumda şu an 4000 tane dedim fotoğraf var. Daha bir tane dedim içerik girmedik. Yani hani çünkü o motivasyon çok farklı bir şey belli bir yerden sonra.
Peki az önce şeyden bahsettim, bu kahve buluşmalarından bahsettim.
Aynen.
Deneyim bunun en önemli parçalarından bir tanesi. Yani kitle, komünite takip ettiği etki edicilerden, influencerlardan aslında en çok onların yaşadıkları deneyimleri görmek istiyorlar. Yani diğer türlü zaten bu bir gazete ilanından öteye gidemiyor. Güzel bir otelin fotoğrafı. Ama mesela senin o otelde yaşadıkların, oradaki deneyimin çok daha fazla ilgi çekiyor. Sence mesela o kahve karşılıklı bir deneyim ve bu güzel bir şey. Bunların artması, yani hakikaten insanın hayatına daha fazla dokunma ihtimali, sence onlarda daha pozitif etki yaratır mı bu kitlede, özellikle genç kitlelerde?
Abi bence çok göreceli bir kavram ya. Yani çünkü insanlara ne kadar aslında bir şey dokunmaya çalıştığın zaman belli bir yerden sonra bu bir yerde de çok zorlamaya gidiyor. Çünkü biliyorsun ki artık öyle geniş bir dünyaya geldik ki insanlar her gördüklerine inanmıyorlar, sorguluyorlar ve senin gerçekten bunun onlara organik olduğunu hissettiriyor olman gerekiyor. Ben çok sevdiğim bir tane arkadaşımın bir böyle hamburgerci ortaklığı var ve ben diyorum ki işte Afşin dedi ki diyorum burası Türkiye'nin en iyi hamburgercisi. Afşin dedi ki Türkiye'nin en iyi hamburgercisine gidiyoruz. Afşin dedi ki bundan iyi hamburgeri Türkiye'de yiyemezsiniz. Ben hamburgeri ısırana kadar. Ben hamburgeri ısırdıktan sonra artık Afşin dediği hiçbir şey geçerli değil abi. O saatten sonra ağzımdan çıkacak her şey beni bağlıyor. Çünkü ben artık hamburgerin tadına baktım. Ve o hamburger Türkiye'nin en iyi hamburgeri değil. Ondan eminiz bu saatten sonra. Yani hani şimdi önceki kısımdaki bana kimse kızamazdı. Çünkü hep dedim ki Afşin diyor dedim. O saatten sonra hiç hikaye paylaşmamam lazım. Ben mesela negatif şey hiç paylaşmam.
Peki bu dediğin ama pozitif şekilde de gerçekleşebilir. Şimdi mesela bir şey yapmaya çalışıyoruz. Bu ilişkiyi, yani influencer'la takipçisi arasındaki olan ilişki şu anda aslında senin kontrolünde değil tamamen. Bu Instagram'ın kontrolünde, YouTube'un kontrolünde ya da TikTok'un kontrolünde.
Doğru. Aynen.
Bu ilişkiyi nasıl platform bağımsız hale getiririz? Bu ilişkiyi nasıl merkeziyetsiz hale getiririz ki dolayısıyla bir influencer komünitesiyle beraber gerçekten o organik deneyimi birlikte yaşayabilir veya daha gerçek deneyimler yaşayabilir. Bunu da tabii blockchain altyapısında yapmaya çalışıyoruz. Tabii bunu 1 milyon insanla yapamazsın. 100 bin insanla da yapamazsın. Ama seninle gerçekten o kahveyi içmek isteyen ya da o hamburgeri yemek isteyen, ya sen mesela çok sıkı Beşiktaş taraftarısın. Seninle Beşiktaş maçına gitmek isteyen, senin komünitenin parçası olan bir ya da birkaç insanla vakit geçirmek, onlarla beraber takılmak, bir gerçek deneyim. Yani orada sahte hiçbir şey olmaz artık. Çünkü deneyimin içindesin. İki, onlarla olan ilişkini de güçlendirir. Doğru mu bu söylediklerim, sence katılır mısın?
Ben işin senin kadar hakim değilim o kısmına daha henüz. Hani şunu biliyorum. Düşünsene eskiden bu geleneksel medya varken bu sosyal medya ile beraber dedik ki artık burası tamamıyla senin kontrolünde. Hani herkesin artık kendi mecrası kendi elinde dedik. Şimdi diyoruz ki aslında herkesin mecrası kendi elinde değil. Yani bu başkası tarafından kontrol ediliyor. Yani hani seni beni geçtim, atıyorum sana o Haditlerden işte bir tanesi diyor ki ben Filistin'le alakalı bir şey paylaştığım zaman Instagram bana işte shadow banning uyguluyor diyor. Şimdi sen bunu ister kanıtlarsın ister kanıtlayamazsın. Bu bir kısımda senin söylediğini savunuyor aslında. Yani bir kontrol mekanizması var ve senin görüntülenmeni kısıtlıyor bir yerde. Yani seni belli kitleye gösteriyor, bellisine göstermiyor. Bu nereye gider, nasıl evrilir inan o kadar fikrim yok. Ama bir yerlere gideceği kesin. Ama hani o dünyaya şu an o kadar hani bu Web 3.0'lara senin kadar aşina mıyım değil miyim ona bir şey diyemiyorum. Hani
Yani bu aslında daha deneysel, yani şu zamanları çok deneysel. Bizim de yapmaya çalıştığımız şey çok deneysel. Bunun nereye gideceğini öngörmek çok mümkün değil. Zaten şöyle bir paradoks var. Eğer bunun nereye gideceğini öngörüyor olsak ve bundan %100 emin olsak zaten oraya gitmişti bu büyük ihtimalle. Zaten işin de heyecanlı kısmı burada. Nereye gideceğini tam olarak biz de bilmiyoruz. Ama deneysel, fakat yani dediğin şey doğru. Bu bir risk aslında. Bugün kitleye sahip olan, buna influencer diyebilirsin, celebrity diyebilirsin, ne dersen de. Bu insanların kitle kontrolü tam olarak kendilerinde değil. Ve komünitelerini yönetirken başka platformlara da mecbur duruyorlar, mecbur kalıyorlar. Umarım biz blockchain'le beraber Web 3.0'da bu teknolojileri kullanarak bunu birazcık daha merkeziyetsiz hale getirebiliriz. Çok teşekkürler Sezgin.
ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun geldiğiniz için de.
Kısa ama umarım faydalı bir sohbet olmuştur.
Yani hani bir soru cevap var mı, bir şey var mı ondan sonra? Nasıl oluyor? <laughs>
Soru alalım mı, alabiliyor muyuz? Tamam, peki. Çok yoğun bir program var.
Bitti mi?
Çok teşekkür ediyoruz herkese.
Efendim çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Afşin Bey buyurun. Çıkayım mı?